Üstüne dava. Şimdi siyasete tekrar döneriz. E, dünden beri, dün akşam saatlerinde ortaya çıkan bir e, böyle herkesi heyecanlandıran bir son dakika e, yazdı. İşte Karadeniz'den gelen e, bir İHA vuruldu diye, e, hava sahamıza giren İHA e, vuruldu haberi e, herkeste bir heyecan yarattı. Neyse, Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. İşte Karadeniz'den giren bir İHA'nın e, yerleşim yerlerinin dışında bir alanda, Çankırı'da vurulduğuna dair bir haber. İzleyelim önce haberi, sonra bununla ilgili tartışmalara bakacağız.
Menşei belirlenemeyen bir cisim Karadeniz üzerinden Türk hava sahasına girdi. Radarda izi belirlenen nesnenin düşük hızla ve sabit bir hedefe doğru ilerlediği belirlendi. Ankara'dan kalkan F on altı uçakları cismin kontrolden çıkmış bir insansız hava aracı olduğunu tespit etti. Çankırı semalarında tedbiren vurulan İHA, Ankara Elmadağ yakınlarında düştü. Esenboğa Havalimanı'ndaki uçuşlar geçici olarak durduruldu. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı. Bakanlık, İHA'nın hangi ülkeye ait olduğunu açıklamadı. İHA'nın düşürülmesinin ardından pek çok soru işareti gündeme geldi. Türkiye, İsrail'in demir kubbesinden daha gelişmiş çelik kubbe sistemiyle İHA'yı neden daha önce tespit ederek deniz üzerinde vuramadı? Kontrolden çıkmış değil de bilerek Ankara'ya yollanmış birden çok İHA olsaydı durum nasıl izah edilecekti? Bazı uzmanlar, Türkiye'nin Suriye ve Irak sınırına gelişmiş sensörler yerleştirdiğini, bu sensörlerin çok ufak cisimleri bile havada tespit edildiğini, ancak ülkenin kuzeyinde benzer bir yoğunlukta sensör olmadığını ifade ediyor. Türkiye'nin ülkenin tamamına bu gelişmiş sistemleri kurması gerektiğini söylüyor. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta son dönemde her iki ülkede Karadeniz'deki ticari gemileri hedef almaya başladı. Azerbaycan uçağının düşürülmesi olayı da Kafkasya semalarında gerçekleşmişti. Ukrayna cepheden uzak bölgelerde de Rus tesislerini İHA ve dronlarla hedef almayı sürdürüyor.
Şimdi hava sahamıza girdi denince Karadeniz'den girmiş oluyor. Sonuçta hava sahamız e, işte karanın bittiği yerde başlamıyor. İleride denizin üzerinde de bir hava sahamız var ya. E, oradan girmiş, takip edilmiş, fark edilmiş ama Çankırı'ya kadar e, Elmadağ Çankırı arasına kadar gelmesine müsaade edilmiş ya da oraya kadar durdurulamamış, ondan önce vurulamamış e, mı? Nedir e, yaşadığımız tablo? Neden Çankırı'da vuruldu? Çankırı'nın Karadeniz'e kıyısı olmadığına göre. E, dolayısıyla bu soruyu birçok kişi soruyor. Bu konuda uyarılar var. Yankı Bağcıoğlu, C H P Genel Başkan Yardımcısı, emekli tüm, Tümamiral Yankı Bağcıoğlu diyor ki, hava savunma sistemimizde gecikmeler var diyor. Ve tüm dünyada e, benzer böyle drone, işte küçük, insansız hava aracı, su aracı, sualtı aracı gibi e, gelişen teknolojiye dikkat çekiyor. Bunlara karşı tedbir noktasında ne kadar yeterli olduğumuzu sorgulayan e, bir e, uyarı bu. Şöyle diyor Bağcıoğlu, yaşanan savaş ve çatışmalardan elde edilen dersler çerçevesinde hazırladığımız tespit ve önerileri içeren değerlendirmeleri güncellemeler yaparak son iki yıl içinde üç kere kamuoyuyla paylaştık. İnsansız araçların önemli rol oynadığı Rusya Federasyonu-Ukrayna çatışmasında her geçen gün yeni bir taktik ve usul karşımıza çıkıyor diyor. Ee, bu Türkiye'ye dönük dün gelen İHA'nın yanı sıra e, Ukrayna'da e, Novorossiysk limanında bulunan Rus denizaltısına su altı insansız hava araçları ile yapılan saldırıyı hatırlatıyor aynı gün. Yayınlanan görüntülerde insansız deniz araçlarının liman savunmalarını aşarak yüksek değerli hedefe ağır hasar verdiği görüldü. Bu tarihte ilk su altı drone saldırısı olarak kaydedildi. dört yüz beş yüz milyon dolar değerindeki bir denizaltıyı hizmet dışı bırakacak bir saldırı olduğunu belirtiyor Bağcıoğlu. Bu operasyon deniz üslerinin düşük maliyetli otonom sistemlere karşı savunmasını kanıtladı. Şimdi diyor artık geleneksel kuvvet koruma yöntemlerini aşan bir tabloyla karşı karşıyayız. Buna ilişkin artık Türkiye bunu bir kritik uyarı olarak görmeli ve gerekli tedbirleri almalı. Savunma stratejisinde köklü değişikliklere ihtiyaç var. Şöyle demiş, e, popülist, iç politika odak, odaklı projeler yerine, popülist, iç politika odaklı projeler yerine ertelenemez acil güvenlik projelerine ve yönlendirilmiş enerji sistemleri gibi yenilikçi projelere öncelik verilmelidir diyor. Ee, bunun için de eğer bütçe yoksa, ki bu mutlaka öncelikli bütçelendirilmelidir. Ee, bu bütçede vergi istisnası yoluyla yedi yüz altmış sekiz milyar lira, yani zengini daha da zengin yapacak o kalem bu alanda harcanabilir diyerek kaynakta gösteriyor Yankı Bağcıoğlu. Ee, ve kritik projelerde son dönemde yaşanan gecikme ve zafiyetlerin tekrarlanmadan e, bu savunma meselesinin e, mutlaka ele alınması gerektiğini, bu konuda çok hızlı olunması gerektiği konusunda uyarılarını yapıyor. Bunu hatırlatmış olalım. Tabii nedir ne değildir e, mutlaka işte bir açıklama var da Savunma Bakanlığı'ndan gelen. Meseleyi anlayamıyoruz. Yani İHA kimin mesela bilmiyoruz. Yani Karadeniz'e gelmeden önce de bizim hava sahamıza girmeden önce de tespit edilmiş mi? Nereden kalkmış? Kontrolden çıktığı söyleniyor. Belirli bir hedefe doğru gittiği söyleniyor. O ne demek? Yani bunun bir sahibi yok mu? Ve hedef neresi? Ta Ankara'ya kadar gelmiş. Bıraksan nereye kadar gidecekti filan. Bir sürü soru var aslında yanıtlanması gereken. Ama gel gör ki bunlara yanıt verecek birini bulmak mümkün olur mu? Ee, şu TÜGVA haberine geçelim mi? TÜGVA'lar ve Hulusi Akar buluşması var. Ankara'da düzenlediği bir kamp var TÜGVA'nın.